Biliyorsunuz Tuzla'mız tarihi bir yer, tarihi bir alan. Aşağı yukarı tarihçesi çok uzaklara dayanan bir yer. Sahil bölgesi müthiş güzel bir sahil bölgesi. Yıllardan beri bütün Türkiye'nin severek gelip yerleştiği bir bölgedir Tuzla. Tarihi bir bölgedir. Yıllar evvel, 93 yıl evvel mübadelenin ve Bulgaristan'dan gelen insanların hayat bulduğu, hayat kurduğu, Cumhuriyet insanlarının yaşadığı bir bölgedir. Ancak 25 yıldan bu yana Tuzla'mızda büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Yani Tuzla halkı olarak kale alınmayan bir vatandaş haline geldik. Tuzla'mız talan edilmekte. Marina yapalım derken bir canavar yarattık. Denizlerimizi doldurarak. Tarihi bölgemizde kesinlikle 25 yıldır %10 vergi ödememize rağmen Anıtlar Kurulu'na bir tane evimiz dahi bize verilmemiştir. Bir evimiz restore edilmemiştir. Bizim Tuzla'da tarihi kimliğimiz yok edilmiştir. Tuzla'nın tarihi kimliği yok sayılmaktadır. Herhangi bir bu deniz dolguları, tarihi yapılar, ayazmamız, çay bahçelerimiz, tarihi ağaçlarımız kesilirken ne var ki bizim sesimiz, soluğumuz kesildi. Dinlenilmedik. Yerel yönetimler görevleri bulunduğu, yönettiği halkı dinlemektir görevleri. Ancak bu sesimizi duyuramadık yıllardan beri. Mecburen sahil dolgumuz yapılacak biliyorsunuz. Yeni bir dolgu, yani marinadan sonra sahilimiz tekrar doldurulmak üzere. Küçücük bir yer, müthiş güzel bir yer, bir daha asla geri dönülmeyecek bir yer, yapamayacağımız bir yer. Ancak orayı da kaybetmek üzereyiz. İkincisi, sahilde kıyı şeridimiz var biliyorsunuz, bisiklet yollarımız. Buralara trencikler yapıldı. Trenler tarihi bölgenin içine yapılır trencikler. Bisiklet yollarına yapılmaz. Halkın geçtiği alanlara yapılmaz. Bunların derhal reddedilmesini, yani bu konunun mecliste görüşülüp bu trenlerin kaldırılmasını, sahilimizin kesinlikle doldurulmasını istemiyoruz. Tarihi mekanlarımızın, evlerimizin restore edilmesini istiyoruz. Şimdi birkaç tane konumuz var. Çok kısa geçmek zorundayım çünkü milletvekilimizin zamanı az. Öyle mi? <laughs> Kameraman arka pardon.
Benim zamanım var. Bütün günümü bu işe ayırdım da kameraman arkadaşlarımızın vakti çok az. Yoksa ben bütün gün burada olmaktan çok mutlu olurum.
Yanlış oldu. Tabii ki. Zaten bir söylememizle kendisi geldiler. Çok teşekkür ediyoruz. Ondan sonra bahsedeceğim. Şimdi İTÜ Denizcilik Fakültesi arası doluyor. Bunu bakın 2012'den beri istiyorlar. Ancak seçime ramak kala oyuna getirmek ve orayı doldurmak istiyorlar. Buna müsaade etmeyeceğiz. Etmememiz lazım. Sahil kıyısında yürüyüş alanlarımız var. Bisiklet alanlarımızın asla normal halinden geri çevrilmesini istemiyoruz. Mutlaka orası eski haline döndürülmeli. Trenler kaldırılmalı diyoruz.
Acımasızca satılan ve yıkılan yerine otel yapılacak olduğu duyduğumuz Postane Mahallesi'ndeki Tuzla Spor Kulübü'nün yıkılan binası yerine yeniden Tuzla Çay Bahçesi'nin kurulması ve yıllanmış ağaçların kesilmesinin engellenmesini istiyoruz. Asla ağaçların kesilmesini istemiyoruz. Tuzla'mızda çok eski yıllarda küçücük çocukların inşaatında bedenen çalıştıkları, bizim çocuklarımızın da arkadaşları olan ve evlerimizde misafir ettiğimiz Ermeni yetim çocuklarının kampı olan Kamp Armen'in korunarak Tuzla'mız için tarihi bir zenginlik olarak kalmasını istiyoruz. Evet, 145 adet tarihi binanın, tarihi evin İstanbul Valiliği ve Tuzla Belediyesi tarafından vergilerimizden kesilen %10'luk bedelleri ve AB hibelerini kullanarak projelendirmesini, bu çerçevede restorasyon için yapı sahiplerine kolaylıklar sağlanarak Tuzla'nın tarihi yapısının geri kazandırılmasını istiyoruz. Sokakların da buna uygun olarak, evlere uygun olarak hazırlanmasını, düzenlenmesini istiyoruz. Çok isteklerimiz var. Gölümüz yok. Gölümüzü mahvettiler. Denizlerimiz bitti. Tarihimiz bitti. Her şeyimizi bitirmiş vaziyette Tuzla kimliğini kaybetti. Toptan bunu söylemek istersek. Onun için kimliğimizi geri istiyoruz. Bu bakımdan istiyoruz ki toplamış olduğumuz 10.000 ıslak imzamız, bunda hepinizin emeği var. Teşekkür ediyorum bu ıslak imzalarınız için. Bu imzaları Sayın Milletvekilimize bildirdik. Zaten takip ediyorlar bizi. Sağ olsunlar, bugün geldiler, bizlerle beraber buluştular. Kendilerine bu imzalarımızı vereceğiz. İnşallah Büyük Millet Meclisi'nde bizim sesimizi duyuracaklar. Çünkü biz bir yere duyuramadık sesimizi. Tek duyuracağımız yer, sizlere bu konuya duyarlı olan milletvekilimize vereceğiz. O kendileri inşallah orada bizi temsil edecek ve bunları başaracağız, alacağız. Ben burada çok şey söylemek istiyorum ama zaman kısa. Başkanıma, bütün biz partilerimize davet çıkardık. Herkese, sivil toplum örgütlerine. Biliyorsunuz Tuzla'nın gençleri var. Zaten bu platformu başlatan gençlerimiz sahilde sahilime dokunma. Biz de onlara destek amacıyla bu imzayı başlattık. Hepsine teşekkür ediyorum. Destek veren herkese Tuzla'da. Türkiye bizim, Tuzla bizim. Bundan vazgeçemeyiz. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İlçe başkanıma teşekkür ediyorum. Duyarlı davranışından dolayı Ali Kılıç'a. Milletvekilim Ali Çelik'e, Ali Çelik Bey'e teşekkür ediyorum. Sayın Milletvekilime çok teşekkür ediyorum. Ve ben sözü Sayın Başkanım Ali Çelik'e bırakıyorum. Daha sonra da Sayın Milletvekilim.
Geliyor mu sesim?